Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba diyoruz. Bugün neredeyiz? Bugün Çırağın kümesindeyiz. Çırak ve Dodo. Dodo dutlarında orada dut yiyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ilk geldiğimizde şu kümesde şu vardı. Şimdi koca kümes oldu maşallah. Artık adamlar var ya tutunamıyor. İki tane bize ne attın? Dolapçı mı?
Evet. Kelebekleri
Arabayı izleyeceğiz tabii ki.
İlk başta şekeri yiyeceğiz. Arap biraz
Bir çeksin kendini. Heh.
Ben aynı böyle arabayı izleyeyim dedim. Bir baktım şeker arkamdaki ağaç. Vallahi içine girmiş.
Çakılmış mı? Hava güzel.
Şekeri kendini yukarı çekiyor, korkuyor.
Karga.
Baksana görüyor musun? Korkuyor.
Korkuyor korkuyor.
Korkuyor.
Hmm.
Yaptım bir kere.
Yaptı.
Tamam daha durmaz. Hadi gel. Ne korkuyor. Baksana mermi gibi uçuyor. Korkuyor nasıl böyle?
Hayvanda bir korku var. Korku olmasa hakikaten.
Arap da başlayacak kanatlarını göre.
Şöyle. Araba mı asılayım? Şekeriye mi?
Hepsini ya biliyor.
Şimdi hepsi dönüyor da.
Ah. Hangisini asacağım? Orada ikisi yan yana gelsin bari de.
Bak bu burada asılıyor, bekle. Bir zoomlayayım bunu.
Ama o işte gidecek.
Gitti o.
Tamam o gitti. Bak gel. Buradan kaldı. Yap. Yapmıyor.
Ne yapmadı bu?
Canı istemem.
Canı istemedi. Arabanın canı istemedi.
Ha şekeri geliyor.
Şekeriye bak, şekeriye. Kelebek gibi ha. Bak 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 bak. İyy, Allah senin atmaya.
Kelebek gibi mi? Alındı sana, gördün mü?
Alındı bana, gördün mü? O nereye giriyor öyle? Ağaçların arasından.
Görüyor musun? Helikopter bile uçuruyoruz.
Helikopter.
Kümes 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 kümes.
Helikopter, helikopter.
Hadi kümes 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 kümes. Hadi
Of, dutlara bak.
Al abi, al bunu hepsini al.
Nereye koyacağım?
kümes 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 kümes
Ağzını.
Ne oldu kızım?
kümes kümes. Hadi kümes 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 kümes.
Tamam.
Geç kümes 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 kümes.
Geç kümes aferin.
Aferin lan.
Ya biliyorum bugün ilk defa açıyorsun.
Evet. Sabahtan beri gezintideyiz. Bakalım bize ne atacak çırak daha. O Dodo çok büyükler lan onlar. İyi sen cırcır olmayan bunlarla. <laughs>
Alıyorum.
Şunlara bak ya.
Ey yavrum ey. Abi pazarda kaç para biliyor musun bunlar? Ben dalından yiyeyim dalından.
Dalında.
Olur mu?
He?
Yerli.
Yerli karabaş. Hepsi yerli mi lan?
Hepsi yerli.
Türk usulü abi nasıl yerli? Hayır.
Yerli malı, yurdun malı.
Herkes bunu kullanmalı.
Herkes bizimle irtibata geçmeli.
Abi şu duta bak. Abi tut sat.
Dut satışı isteyenler Doğukan'la irtibata geçsin arkadaşlar. Kutusu 50 TL.
Bir kilodan fazlası cırcır yapıyorsun.
1 kilodan fazlası cırcıra bağlar. Biz işin tabii ki esprisindeyiz.
Babasıyla karıştırmıyor mu? Hangisini?
Salla. Arap mı? Sen var ya. Hadi bakayım. Bu bana lanetlik yapıyor normalde ama dur bakayım bu sefer yapacak mı?
Sana bir şey söyleyeyim mi abi?
He?
Bir gün bunu yiyorum, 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 yiyorum.
Bak.
Tamam.
Tamam mı? Gidecek. Şuraya geldim mi çek. Ha bak baştan söylüyorum.
Tamam. Tamam, oraya geldi mi çekeceğim. Arkadaşlar biz sadece araba odaklanalım o zaman. Şu an. Modumuz Arap'ta olsun. Bunu sadece iki tane arkadaşa sahiplendirdik. Bunların yavrularından başka hiçbir Allah'ın kuluna vermedik. Pek de verme taraftarı değiliz şu an.
Burada yap.
Burada yapmaz mı?
Hadi.
Hadi oğlum ya, gözünü seveyim.
Sen buradasın bu kadar uçma.
Ben geldiğim zaman bu kuş uçmuyor normalde arkadaşlar. Bana çırak sadece videosunu atıyor. Ben oradan izliyorum onu. Unuttu bizi ya. Bizi unuttuğu için bize dönüş yapmıyor. Sen gel bizim kümesden sonra bize oyun sergileme.
Abi
Olacak iş mi ya? Görme ha. Dodo sen ne verdin buna oğlum? Fazla mı dut kaçırdı bu?
Abi o çatıda normalde en fazla iki kişiye alışık ya.
Bak görüyor musun Karabaş'ın yavrusu?
Hangisi?
Bak şapırı görüyor musun?
Ben şimdi araba kaçırmak istemiyorum işin açıkçası.
Bizimkiler yüksekte gidiyorum abi.
Yüksekte mi gidiyor?
Araba kilitlen o zaman.
Kameranı alıyor mu?
Kamera ayıpsın sen. Bak sen. Sen ne diyorsun baksana.
Hadi be Arap.
Abi hayırlısıyla bir ay sonra atmaca besinlerimiz
Şoparlık yapma be.
Ya bak ya.
başlıyor. Atmaca bakacağız artık.
Atmaca mı?
Tamam abi.
Geçen
Kaldıracağız abi.
Yürüyüşü görüyor musun?
gelişi güzel de o bizim çektiğimizi anladığı için bak oyun oynamıyor bak.
Kamerayı yani Bak arabaşının altına bak, yeni yeni bak.
Kafa kuyruğu mu diyorsun?
Yok.
Çaparı mı diyorsun?
Görüyor musun?
Tepedeki çapar mı?
Ayağının altına nasıl koyuyor bak.
Boş ver arabaya. Arabanın bize gösteriş yapacağı yok.
Yerli çek. Yerli karabaşlar karşıya çıkartıyor bak onları çek. Bak görüyor musun?
He. Yerli karabaş mı?
Çapar. Karabaş. Yerli karabaş.
Yeni yeni patlıyor bunlar da arkadaşlar. Çek çek. Fazla havada bırakma. Görüntüyü bozmayalım.
Gel. Araba oradan.
Bilmiyorum ki hangisi Arap. Bu mu? Ya o bana hainlik yapıyor bu kuş ya.
Aa,
Efendim babam. Bir saniye. Yapmadı be. Efendim. Hayır, o incirlere dokunma, onlar olmamış. Onlar olmamış. Daha zamanı var. Seni şey yapar, kaşındırır. Elini değdirme. Sakın. Dut yiyebilirsin. Evet arkadaşlar, bunlar da yerli karabaşlarımız. Görüyorsunuz. İki takım burada.
Uçurmadık.
Bir takım bizde. Boş ver, yerde sal.
Abi başladı.
Bunlar uçurmadık.
Yerde salacaksak benim şeyleri çıkarayım.
Sal. Evet arkadaşlar, Dodo'nun hünkârilerini şimdi geleceğiz.
Hikayeleri.
Dodo'nun hasta pasta olduğu kuşlar. Hangisi lan o? Bunlar da çırağın bangoları arkadaşlar.
Bango bango.
Hey yavrum benim be. Arkadaşlar orijinal bangoya da devam diyoruz.
Düşmesinler ha.
Düşmesinler daha, bebe onlar ya.
Tek tek göstereyim ben.
Koy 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 koy.
Ha bak.
Şunlara bak şunlara. Maşallah kafaya bakın arkadaşlar. Bangocu arkadaşlar.
Abi bir de bu yaralandı ha.
Ha?
Kafa delindi bunun bir de bak. Bir de ölmedi ha.
Oo.
Açıktı.
Maşallah.
Abi eczane dedim baba.
Kuyruk. Kanat kuyruklardan.
Atla bakalım. Abi şu hikayelerimi bak.
Şu hünkârlarını aç be. Ef maşallah. Bak bak bak. Bir zoom çekeyim. Bir zoom çekelim. Gül kurusu. Aile boyu bunlar. Uçuruyoruz yani. Yanlış anlamayın. Bunların hepsi uçuyor.
Sepetleri.
Aç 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 aç. Hepsini aç.
Bak bunlara.
Düştü lan sanki bir tane.
Sarılıyor ya.
Mekan böyle arkadaşlar. Mekanımız güzel. Herkesin istediği bir mekan aslında İstanbul içerisinde. Ve işte. Vay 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 vay. Kümesde yok yok ha hakikaten.
Erkeğin kuyrukları yeni geliyordu abi. Dişininki o diyor.
Bak bak. Görüyor musun? Daha demin dönmedi bak.
Bak dönmedi. Görüyorsun değil mi?
Şimdi makara yapıyor.
Şimdi bizimle
Dalga geçiyor.
tövbe tövbe şimdi bir şey diyeceğim de videodayız.
Bir daha mı uçuyor?
Aha. Abi onların köşesi o biliyor musun?
Bunlar
Orada yiyişiyorlar abi.
yeni eş almışlar.
Hep orada. Abi 16 yıldır oradalar, hiç değişmedi. Biz de buraya 7 yıldır falan oturuyoruz.
<laughs> Maşallah ya vallahi billahi. Arkadaşlar üretim temiz.
Gel ben sana vereyim.
Her zaman her şeyin en kalitelisi, en güzeli bizde. İddia ediyoruz. İddiamızın üstünde her zaman varız Doko. Ne diyorsun?
Duruyorum.
Sepet kuyruklarımız var.
Abi.
Hünkâr... Aa, bu yeni yavru mu? Güzel maşallah.
Dur yavru. Yavru yavru.
Çikolata sazlımız var. Kırmızı yavrumuz var. Kaç sene önce diyelim bakayım. Bir 6 yılı rahat var arkadaşlar. 6 yıl sonra ilk defa babasına benzeyen bir tane kırmızı çıkardık.
Yukarı.
Bu da bizdeki postanın anne ve babası. Bunlar da kardeşleri.
Yukarı gel.
Gel kızım gel. Bu da son yavru.
Bir tane daha var ya içeride.
Var mı? Yukarıya gel basamaktan. Maşallah var. Güzel.
Abi ona veririm de o ayakları yapış yapış olur lütfen. Yere dökülmüş ya.
Bir şey almaz lan. Sen ayar çek. Şu oğlum şu kümesini de aç lan.
Açmıyorum abi.
Aç aç. Kaçar diye mi korkuyorsun oğlum?
İyi. Biliyorum hepsi salınmış abi normalde. Ben koy.
Aç.
Orada oturma bir tane.
Aç. Giden bizden değil.
Böyle bir tane sandalye versene.
Gideceğinden değil abi. Biliyorum her zaman salınır o.
Şş, İçeride şeyler de var ya. Baksana hünkârları bile burada koyuyor vallahi. Hiç sopayı acıma yok.
Burada otur.
Bak bak. Daha bebek. Bak. Oyun bulmaya çalışıyor.
Bu bendekinin kardeşi mi?
O mu yerli mi o bilmiyorum.
Bir baksana bendekinin kardeşi bu.
Yok o yerli.
Tamam işte bizdekinin kardeşi değil mi oğlum?
Yok o şu dişi. Şu.
Şu mu?
Şu dişi. O zaten direkt karşıya abi.
Ha, bu bizdeki kafa kuyruğun kardeşi değil mi? Yoksa çaparın kardeşi mi?
Çaparın. İkisi de çaparın kardeşi.
Ha, bu tüy döküyor lan.
O ikisi. Değil mi? Ne başladı mı? Pırt mı?
Bak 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 bak.
Onun uçası var.
Kümes böyle. Bu da eski baska kümesi. Böyle yavrumuz var. Böyle platinimiz bakıcı var. Bu da bakıcı. Bunların hepsi bakıcı arkadaşlar. Bunlar da yeni postalar. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.